Ekber. Allahu Ekber. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semiyallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bitti. Allahu Ekber. Kardeşimi beni cennetime al. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla cennet kardeşimi ve beni yaratsın. Allah'ım doğrusu ve soyu kesik olanın tam kendisidir. Allah'ım kardeşim ve babam ve ailemi cennet yarat.